Ay Ayyy yerler seni Edip ufff! Lay lay, lay lay lay! Lay lay lay! Of yine mi maç ya? Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz! Bizi yiyecekler, imdaaaat! Ay yerler seni Edip ufff! arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha. Eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi. Hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. He? Bekleyin. Ay, yerler seni eti puf. Çocuklar. Müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın. Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi de bilmiyor. Of, of karışık. Ay, yerler seni eti puf. Alo? Alo? Üstünde ne var? Hindistan cevizi, senin? Ee, kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay yerler seni puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. <laughs> Püf noktaları olmasın o? E, olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay yerler seni puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. E, evet. Da, biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni Edipuf. puf. Doğum günün, kutlu olsun, Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? <Neydi> pasta <laughs> ne gibi pasta aldınız? Çilekli. ne? Ay, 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 püf, püf. Ay, yerler seni, edip püf. akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat. Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ama eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay yerler seni eti puf. Çocuklar müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu Kaçın Niye kaçıyoruz Demek ki yerimizi de bilmiyor Bak, Of karışık Ay yerler seni eti puf Alo, Alo. Üstünde ne var Hindistan cevizi senin ee, Kakao Güzel ha, Oldu o zaman Oldu. Ay yerler seni eti puf ne okuyorsun Entel puf. Mükemmel Lezzetin Puf Noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. Püf noktaları olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay yerler seni eti puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. Evet biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha. Değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni iti puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni iti puf. Don, günün kutlu olsun Ay. Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli pasta aldınız? Ne? ne? Ay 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 ay. Püf püf. Yerler seni eti puf. Ay yerler seni eti puf. <gülüyor> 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 Lay lay lay, lay lay lay, lay lay lay. La. Of yine mi maç ya? Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yedetler, imdat. <laughs> Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha. Eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi hoşçakal. Hoşçakal. <laughs> Bekleyin. Ay yerler seni Çocuklar. Müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın. Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor. Of, of karışık. karışık. Ay yerler seni eti puf. Alo. Alo. Üstünde ne var? Hindistan cevizi. Senin? Ee kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay yerler seni puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. <laughs> Püf noktaları olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay yerler seni puf. Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. Evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni puf! Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni puf! Doğum günün, kutlu olsun, olsun çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli pasta aldınız? Çilekli. Ne? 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 Ay, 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 pür, pür, pür. ay, ay, <laughs> <laughs> Ay yerler seni eti puf. Lay lay lay. Lay lay lay. lay, lay. Of sinemem aç ya. Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yeditler, imdat. Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha. Eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay yerlerse eti puf. Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın! Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor. Of, of. karışık. Ay yerlerse eti puf. Alo. Alo. Üstünde ne var? Hindistan cevizi. Senin? Ee, kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay, yerler seni eti puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. Püf noktaları olmasın o? Olabilir. Ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hmm, anladım. Ay, yerler seni eti puf. Aa... Bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. E, evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni eti puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni eti puf. Doğum günün kutlu olsun, olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? Neli pasta aldınız? Çilekli. Ne? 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 Ay, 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 ay. Pır, pır. Ay, yerler seni eti <laughs> <laughs> Hı. Ay yerler seni eti puf. Lay lay lay. Lay lay lay. lay, lay. Of sinemem aç ya. Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler Yerliyim Ay yerler seni eti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım. Bir kaçak gibi yaşayacağım ha. Eti puf gibi yenmeyi tercih ederim. İyi, hoşça kal. Hoşça kal. Hmm. Bekleyin. Ay, yerler seni itip Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti yerini sordu. Kaçın! Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor. Of, of, karışık. Ay, yerler seni eti puff. Alo? Alo? Üstünde ne var? Hindistan cevizi. Senin? Ee, kakao. Güzel. Ha, oldu o zaman. Oldu. Ay, yerler seni puf. Ne okuyorsun Entel Puf? Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp. Püf noktaları olmasın o? Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp. Hı, hmm, anladım. Ay, yerler seni puf. Aa... Bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle. Evet. Biraz fazla mı acaba? Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha değil mi? E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç! Ay yerler seni iti puf. Tatilde ne yapacaksın? Memlekete giderim herhalde. Kakaoya mı? Kakao mu? E kakaolu değil misin sen? Dehşet içindeyim. Ay yerler seni iti puf. Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. <laughs> Pastam nerede? <Nereye gülüyor> pasta ne posta aldınız? Çilekli. Ne? Ay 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 ay. Püf püf. Ay, yerler seni eti puf. Domates, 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 domates. Doma, doma, doma te Doma, doma, doma te Doma, doma, doma te Doma, doma どまどまどまどまどまどまどまどまどまどまどまどまどまどまどまどまま Tomat <laughs> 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 dom, dom, tomat tom tomato tomatest tomat tomatest tatle tomatestler tomat <laughs> <laughs> tomatest tomat tomatest tatle tomatestler

dùng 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 dùng

My dome my taste, dome my dome my taste, tat the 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 dome the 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 đom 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 đom

dişleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. 118, 80. 118.80 Aradığım her şeyi, kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı, iyi bilirim ben. 118.80 118.80 Tüm anneler bilir, göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. 118.80 118.80 Aradığım her şeyi, kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı, iyi bilirim ben. 118.80 118.80 Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar şu cici kuşa Neler bilir neler söyler 118 80 118, 80, 118 80, iyi bilirim ben 118 80, 118 80 Tüm anneler bilir Göbüşleri rahat bebekler Mutlu bebeklerdir Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. 118 80 Otobüs için 80 Çiğindir için 80 Eczane için 80 Kebapçı için 80 Hastane için 80 Tamirci için 80 Ne Tüm anneler bilir, göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar. neler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold fermentasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermentasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar şu cici kuşa Neler bilir neler söyler 118 80 118 80 118 80 iyi bilirim ben 118 80 118 80 Tüm anneler bilir Göbüşleri rahat bebekler Mutlu bebeklerdir Bebelak, Bebelak Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelak Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelak Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.